Eskişehir'de Tazelenme Üniversitesi'ne ilgi adeta rekor kırdı. Anadolu Üniversitesi bünyesinde açılan 60 yaş üzeri Tazelenme Üniversitesi'nin 50 kişilik kontenjanı sadece 1 dakika 51 saniyede doldu. Yoğun başvuru olan program öğrenmenin yaşı olmadığını bir kez daha gösterdi.
60 yaş üstü Tazelenme Üniversitesi, Türkiye'de 20'den fazla üniversite bünyesinde bulunmasına rağmen kontenjanın dolma hızında özellikle Anadolu Üniversitesi dikkat çekiyor. Anadolu Üniversitesi Yaşlılık Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Birimi bünyesinde faaliyet gösteren 60 yaş üstü Tazelenme Üniversitesi'nde en küçüğü 60 yaşında olan toplam 200 öğrenci eğitim alıyor. 4 yıllık eğitim süresince öğrenciler hukuk, İngilizce, arkeoloji, psikoloji, spor, nöroloji, tiyatro, akıl ve zeka oyunları, astronomi ve evren bilimi, ağız ve diş sağlığı, halk dansları, sirtaki, mandala ve yoga gibi toplam 35 dersten faydalanıyor. Üniversiteye yeni kayıt olan emekli gazeteci Rahmi Emeç duygularını şöyle ifade etti. Geçen yıl kayıt gününde yaşadığım bir aksilik nedeniyle başvuru yapamamıştım. Bu yılsa fırsatı değerlendirdim. Burada öğrencilerin ne kadar mutlu ve güler yüzlü olduklarını gördüm. Gençken hep ileriye bakıyoruz ama yaş ilerledikçe geçmiş çoğalıyor, gelecek azalıyor. Yaşlılıkla birlikte en büyük sorun yalnızlık. Ben de yaşıtlarımla yeniden bir araya gelip öğrenme yolculuğuma devam etmek istedim. Emeç kayıtların kısa sürede sona ermesine ilişkin şunları söyledi. Bu ilgi Tazelenme Üniversitesi'ne duyulan güvenin göstergesi. Buraya geldiğimde personelin güler yüzlü ve misafirperver tavrı beni çok rahatlattı. Tüm ekibe teşekkür ediyorum. Burada birlikte yeniden üreteceğiz. Yaşıtlarımla bilmediğim konuları öğrenecek, bildiklerimi paylaşacağım. Anadolu Üniversitesi Yaşlılık Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Birimi Müdürü ve 60 Yaş Üstü Tazelenme Üniversitesi Anadolu Kampüsü Kurucu Koordinatörü Doçent Doktor Emre Birinci programın gördüğü yoğun ilgiyi şöyle değerlendirdi. 60 Yaş Üstü Tazelenme Üniversitesi sanırım dünyada kontenjanı en hızlı dolan üniversite. Rekor süredeki başvuru, ileri yaşlardaki bireylerin öğrenme, gelişim ve sosyalleşme taleplerinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha bize gösterdi. Üniversitemiz katılımcılara yalnızca bilgi ve beceri kazandırmakla kalmıyor. Aynı zamanda sosyal etkileşim, aktif yaş alma ve toplumsal hayata katılım konularında da önemli katkılar sunuyor. Kısa sürede dolan kontenjan hem programın başarısını hem de toplumda artan yaşam boyu öğrenme ihtiyacını ortaya koyuyor. Bu kapsamda yaşam boyu öğrenme odaklı bir üniversite olarak ileri yaşlardaki vatandaşlarımıza hizmet sunmaya devam edeceğiz.
Hiç eğlen çok kısa ömrün, sev çünkü sevmek en kolay.